Besni İlçe Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Grup Amirliği tarafından ilçede uyuşturucu madde ticareti yapıldığı yönünde bilgi alan ekipler harekete geçti. Polis tarafından adrese düzenlenen operasyonda MC ile ismi öğrenilemeyen bir kişi gözaltına alındı. Şüphelinin evinde yapılan aramada 33 gram metamfetamin, bir adet hassas terazi ve aparat ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere polis merkezine götürüldü. Sorgulanmaları tamamlanan şüpheliler adliyeye sevk edildi. Sorgulanmaları tamamlanan şüphelilerden MC tutuklanarak cezaevine gönderilirken, ismi öğrenilemeyen şüpheli serbest bırakıldı. Adıyaman'da motosikletin devrilmesi sonucu sürücü yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza Altınşehir Mahallesi'nde meydana geldi. Mehmet E. idaresindeki 02 ACN 236 plakalı motosikletin direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Kazada yaralanan motosiklet sürücüsü olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesinin ardından ambulansla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Hastanede tedavi altına alınan yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Adıyaman'da yolun karşısına geçmeye çalışan yaya motosikletin çarpması sonucu iki kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre kaza Altınşehir Mahallesi'nde meydana geldi. Yücel I. idaresindeki 02 HH 283 plakalı motosiklet yolun karşısına geçmeye çalışan Mehmet Ali O'ya çarptı. Meydana gelen kazada sürücü Yücel I ile yaya Mehmet Ali O yaralandı. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık görevlileri yaralılara ilk müdahalesinin ardından ambulanslarla Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Adıyaman'da bir iş yerinin bahçesinde görülen engerek yılanı itfaiye ekipleri tarafından yakalanarak doğaya salındı. Alınan bilgiye göre Karapınar Mahallesi'nde bir iş yerinin bahçesinde engerek yılanı gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin çalışmaları sonucunda yılan yakalandı. Herhangi bir yaralanması bulunmayan ve engerek olduğu tahmin edilen yılan bir kafese konularak kırsal bölgede itfaiye ekiplerince serbest bırakıldı.
Alınan bilgiye göre olay Adıyaman merkeze bağlı Durukaynak köyünde meydana geldi. MG'ye ait olan motosiklet park halindeyken kimliği belirsiz kişi veya kişiler tarafından çalındı. Motosikletini yerinde bulmayan MG durumu jandarma ekiplerine bildirdi. Jandarma ekipleri tarafından yapılan araştırmada plakasız iki motosiklet sürücüsüne dur ihtarında bulundu. Dur ihtarına uymayıp kaçan motosiklet sürücüleri ve ekipler arasında kovalamaca yaşandı. Yaşanan kovalamaca şüpheliler yakalandı. Ekipler tarafından motosikletlerin sorgularında çalıntı çıkması üzerine motosikletlerde bulunan ve çok sayıda hırsızlık sabıkası bulunan MG, TGG ve İC gözaltına alındı. Çalınan motosikletler ise sahiplerine teslim edildi. Adıyaman'da iki Suriyeli grup arasında çıkan alacak verecek kavgasında 4 kişi gözaltına alındı. Alınan bilgiye göre olay akşam saatlerinde Turgut Reis mahallesinde meydana geldi. İki Suriyeli grup arasında alacak verecek yüzünden tartışma yaşandı. Yaşanan tartışma daha sonra tekme tokatlı kavga dönüştü. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen polis ekipleri kavgaya karşılan 4 şüpheli gözaltına aldı. Gözaltına alınan şüpheliler polis merkezine götürüldü.
Öne gel, gel öne. Öne gel. Bırak öne gel.
Suriyeliler bir çocuk mu? Sen telefonu çaldı. O yalan böyle bir şey çocuğu da
Suriyeli.